Çocuklar merhabalar. yirmi ikinci dersimizde mutasyon ve modifikasyon konusuna başlıyoruz. Ee, bakalım mutasyon neymiş, modifikasyon neymiş, arasında farklar var mıymış? Bu ders e, bunlara bakacağız. Evet. Şimdi çocuklar, öncelikle bizden ne isteniyor, sizden ne isteniyor? Örneklerden yola çıkarak mutasyonu açıklar. Yani mutasyonu açıklayabilmeniz gerekiyor. Örnek verebilmeniz gerekiyor. Verilen örneklerin mutasyona mı ait, modifikasyona mı ait olduğunu bilebilmeniz gerekiyor. Yine örneklerden yola çıkarak modifikasyonu açıklar. Mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklar ile ilgili çıkarımda bulunabileceksiniz inşallah. Evet. Aa, ekrandaki kediyi gördünüz mü? Siz de yine e, kedileri seviyor musunuz veya korkuyor musunuz? Evinizde kedi besleyen, köpek besleyen, kuş besleyenler var mı acaba? Bu kedinin peki gözleri neden böyle? Bu kedi acaba ülkemizde yetişiyor mu? Hangi bölgeye ait? Acaba Van kedisi mi? Pekala gözü neden böyle? İlginç. Kaplumbağa. Ha, çok güzel. Tosba, tospik. Pekala çocuklar, bu kaplumbağanın kaç tane kafası var? İki tane. Allah Allah. Evet. Bakın yılan. Zzz, çift başlı yılan. Evet. Domuza benzer bir canlı. Gözü galiba yok. Anam ördek. Ördeklerin kaç tane ayağı var? İki tane. Peki bizim ördeğimizin kaç tane ayağı var? Dört tane. Evet, meyve. Değişik meyveler. İçlerinden farklı şeyler çıkmış. Evet, bu da bir gözlü canlı. Bu canlının ne olduğunu bilmiyoruz. Yani evet. Bakın altı parmaklı ve yandakinin de parmakları bitişik. Ve çocuklar benim e, sizlere bahsettiğim e, hani ülkemizde Mardin'de yaşayan e, akraba evliliğinden e, doğan çocuklar. Bunlar çocuklar e, kardeş. Hocam ya bizi yemeyin, keklemeyin ya, bu, bu, bu gerçek mi demeyin. Evet, bu, bu, bu çocuklar gerçekten e, haberlere konu olan bir olay.
Mardin'de e, akraba evliliği yapan e, çiftin çocukları albino, aynı zamanda bir, bir takım rahatsızlıkları da var. Rabbim şifa versin. E, ama bunların nedeni ne? Bizim için e, bunların nedeni önemli. Bu olaya biz ne diyeceğiz? Bu olayın adı ne? Evet, ekranda gördüğünüz al yuvar. Yandaki bakın iki tane al yuvar. Pekala, bunların farkı ne acaba? Evet. Çocuklar şimdi bakın, genetik yapının bozulması sonucu ortaya çıkan kalıtsal bir hastalık olan orak hücreli anemi. Hocanız buna ne diyor? Oha diyor. Oha bakın evet. Orak hücreli anemi. Ee, orak hücreli anemi hastalığı. Rabbim bütün hastalara şifa versin. Bakın oha. Şöyle yazayım. Oha, orak hücreli anemi. Al yuvarlar orak şeklini alıyor. Böyle tarlada böyle ekim biçmek için kullanılan orak vardır. O yüzden bunun adı orak hücreli anemi. Çocuklar bu al yuvar oluşturan genlerden bir parçasının bozulması sonucu ortaya çıkan bir mutasyon. Bizim o zaman e, biraz önceki fotoğraflardaki görsellerdeki canlılar ne ile alakalı? Tabii ki de mutasyonla alakalı. Biraz önce gördüğünüz kardeşler, o çift başlı yılanlar, kaplumbağalar, e, ördekler, bunların hepsi neyle alakalı? Mutasyonla alakalı. Pekala, mutasyon nedir? Mutasyonu bir tanımlayalım. Çocuklar mutasyon, e, D N A'da bulunan nükleotitlerin, D N A'da bulunan e, bu yapıların, kromozomların yapısında ve sayısındaki değişmeler, biz buna mutasyon diyoruz. Yani şöyle toparlayalım. Mutasyon D N A'da ve kromozomlarda meydana gelen bozulmalar, hataların hepsine mutasyon diyoruz. Neden mutasyon oluyor? Niçin mutasyon oluyor? Mutasyonlar çok sık oluyor mu? Acaba e, hangi canlılarda mutasyonlar olabiliyor? Mutasyonları tetikleyen etkiler var mı? Onları birazdan geleceğiz. Evet. Dikkat. Çocuklar şimdi e, üreme hücrelerinde mutasyon olursa üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal oluyor.
Bakın bir hastalık var. Balık pulluluk diye bir hastalık. Siz kendiniz araştırın bakın. Vücuduna böyle pullar çıkıyor. Balığa benzer pullar. İlk defa bir adamda rastlanıyor. Ve bu hastalık gel gör ki adamın Y kromozomuna yapışıyor. Yani üreme hücresi olan Y kromozomu. Ve bu adamın erkek çocukları da maalesef Y kromozomu babadan aldığı için balık pulu olarak dünyaya geliyor. Yani çocuklar hani vardır ya e, mutasyonlar işte hocam ne olabilir? Üreme hücrelerinde oluyorsa kalıtsal oluyor. Vücut hücrelerinde olursa o zaman kalıtsal olmuyor. Bakın vücut hücrelerinde görülen mutasyonlar yavru hücrelere, yavru canlılara aktarılmadığı için kalıtsal değil. Bakın hemofili X kromozomunda taşınıyor. Renk körlüğü X kromozomunda taşınıyor. Balık pulluluk Y kromozomunda taşınıyor. Kulak içi kıllılığı Y kromozomunda taşınıyor. Bu hastalıklar genetik hastalıklardır ve genetik hastalıkların tamamı mutasyondur. Ve bu hastalıklar e, üreme hücrelerinde taşındığı için nesilden nesile ne yapıyor? Aktarılıyor. Pekala şöyle bir şey gelirse ne diyeceğiz? Mutasyonlar kalıtsal mı değil mi? Üreme hücrelerinde oluyorsa kalıtsal, vücut hücrelerinde oluyorsa kalıtsal değil diyeceğiz. Pekala mutasyonlar hocam neden ortaya çıkar? Çocuklar mutasyonlar radyasyon, X ışınları, kimyasal maddeler, sigara, P H derecesi, besinlerdeki katkı maddesi, yüksek sıcaklık, kötü beslenme alışkanlıkları, stres de olabilir. Bunlar ne yapıyor? Mutasyonlara sebep oluyor. Pekala mutasyonlar çok sık mı gözleniyor? Hayır. Mutasyonların görülme oranı çok nadir, azdır. Ama tabii ki bu etkiler mutasyonların görülme oranını arttırabilir. Mesela Japonya'da e, Hiroşima'ya atılan atom bombası sonucunda o bölgedeki canlıların genetik yapıları değişti ve birçok mutasyonlar gözlemlendi. Neden? Çünkü atom bombasının meydana getirdiği etki o canlıların ne yaptı? D N A'sını ne yaptı? Kromozomlarını değiştirdi. Pekala. Mutasyon kavramı aslında her zaman bizim böyle aklımıza ilk gelen fikir olarak böyle sanki zararlıdır gibi, olumsuzdur gibi. Ama çocuklar mutasyonlar olumlu ve olumsuz olabiliyor. Hocam hadi bana olumlu mutasyon söyle. Söyleyeyim yavrum bak şimdi sen olumlu mutasyonlar. Çekirdeksiz üzüm, İzmir üzümü dediğimiz bak o mutasyon.
Onun sayesinde ne yapıyoruz? Üzümleri böyle leblebi gibi yiyoruz. Çekirdeksiz, çekirdeği sevmeyenler özellikle o üzümü yiyorlar mesela. Fesli tarağı bitkisi. Çocuklar bu bitkide e, mutasyon geçirmesi sonucunda e, bitkinin üreme hücreleri, e, tohumları, polenleri artıyor ve bitkinin e, üremesini kolaylaştırıyor. Evet. Van kedileri. Van kedileri de mutasyon. E, varyasyon, çeşitlilik sağlıyor ya. Evet. Yine başka. Heh, çocuklar genetik hastalıkların ortadan kalkması. Yani şöyle düşünün. Balık pulluluk dediğimiz bu genetik hastalık mutasyonla geldiği gibi mutasyonla gidebilir. İşte buna biz ne diyoruz? Olumlu mutasyonlar. Evet. Pekala, olumsuz mutasyonlar. Çocuklar insanların genlerinde meydana gelen bazı mutasyonlar farklı hastalıkların ve genetik yapıların ortaya çıkmasına sebep olur. Tabii insanlar değil, bütün canlılarda. Sadece insanlar olarak biz kendimiz olarak düşünmeyelim. Bakın örneğin hemofili, orak hücreli anemi, O H, albinoluk, deriye renk veren e, pigmentlerin özelliğini kaybetmesi, altı parmaklılık, Down sendromu, genetik hastalıkların tamamı mutasyon. Bazı mutasyonların kansere sebep olduğu da bilinmektedir. Bakın zaten kanser hücresi nedir? Kontrolsüz bir şekilde bölünen, kontrolsüz bir şekilde çoğalan hücre. Bir hücre mutasyon geçiriyor ve kanser hücresi oluyor. O kanser hücresi de kontrolsüz bir şekilde çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor ve vücutta tümör dediğimiz yapılar oluşturuyor. Tümör oluştuğu yerde kalıyorsa iyi huylu tümör, vücutta dağılıyorsa ne diyoruz? Kötü huylu tümör diyoruz. Evet, bakın şimdi mutasyonlara örnekler. Çocuklar hayata bir fazlayla başlayanlar Down sendromu. Onlar kırk yedi kromozomlu. Onlar bizden farklı. Hayata bir fazlayla başlıyorlar. Hepsi genelde birbirine benziyorlar. Onların mesela bakın avuç içlerinde e, bakın tek tek çizgileri oluyor mesela. Onların e, burunları mesela daha küçük oluyor. Onların elleri mesela daha tombul oluyor, daha tıknaz. Anne karnında anlaşılabiliyor. Bakın orak hücreli anemi O H mutasyon. Albinoluk. Bakın albinoluk mutasyon. Bunlar böyle e, kare içine alalım. Bakın orak hücreli anemi. Evet, albinoluk. Bakın albinoluk.
Evet. Hemofili, çift başlı canlılar, tavuklarda ve kuzularda görülen kısa bacaklılık, bak mutasyon, altı parmaklılık mutasyon, Van kedileri mutasyon, dört boynuzlu keçi mutasyon, kulak içi kıllılığı mutasyon, renk körlülüğü mutasyon, ee, çekirdeksiz üzüm mutasyon, fesli tarağı mutasyon. Yani genlerdeki ve kromozomlardaki değişmelere biz ne diyoruz? Mutasyon diyoruz. Evet. Beyaz aslan değil mi? Beyaz aslanların nesilleri tükenme tehlikesi karşı karşıya. Veya ne bileyim beyaz kaplan. Çocuklar aslında bu beyaz aslanlar, beyaz kaplanlar albino. Bunlar albino. Albinoluk sadece insanlara özgü değil. Albino mesela timsah olabilir ki var. Albino kanguru olabilir, albino aslan olabilir, albino kaplan olabilir. Evet. Bunlar, bunlar nedir? Albino. Bu da mutasyon. Peki kutup ayıları albino olur mu? Bunlar zaten beyaz değil mi? Bakın Down sendromu mutasyon. kırk yedi kromozomlu. Evet. Çocuklar mutasyonlar öldürücü olabiliyor. Çok az canlının daha iyi özellikler kazanmasına sebep olabiliyor. Bakın biraz önce verdiğimiz olumlu örnekleri vardı. Radyasyon, çeşitli kimyasallar, bunlar ne yapıyor? Mutasyonlara sebep olabiliyor. Evet. Pekala. Acaba canlılarda meydana gelen değişimler sadece mutasyon mu? Tabii ki de değil. Mutasyondan başka değişimler de var. Bakalım neler varmış. Çocuklar bakın şimdi. Bu çok enteresan bir bilgi. Çok ilginç bir bilgi. Ee, bu bilgiyi bakın evet belki duymuşsunuzdur. Ee, bir tane çocuk küçükken çok böyle zeytini seviyormuş. Siyah zeytini. Çocuk zeytin ye ye kararmış. Esmer esmer olanlar var mı aramızda? Onlar acaba anneleri küçükken çok mu zeytin yedirmiş? Bakın çocuklar ne yiyorsak o yüz ifadesini eminim duymuşsunuzdur. Bu cümle canlıların fizyolojik özelliklerini yedikleri şeylerden etkilendiğini vurgular. Ve tanıma en uygun örneklerden biri de flamingo kuşlarıdır. Genellikle pembe renkleriyle bilinmelerine rağmen flamingolar dünyada geldiklerinde aslında beyaz gri renklidirler. Besin kaynağını algler, deniz kabukluları, planktonlar oluşturur. Bu besinlerde bulunan beta karoten, e, karoten maddesi flamingoların canlı pembe veya turuncu renklerinin sebebidir. Bu maddeleri içermeyen besinleri tüketen flamingolar beyaz renge bürünür. Ya bakın çok ilginç.
Acaba flamingoların beslenmeye bağlı olarak pembe, turuncu veya beyaz olması neyle alakalı? Evet, bakalım şimdi. Çok ilginç bu. Evet, bakalım ne gelecek. Anam arı, kaçın sokabilir. Çocuklar bakın arı, karınca. Bunlar da kraliçe ve işçi arı var. Kraliçe arı bakın daha büyük, işçi arı daha küçük. Pekala kraliçe arı olabilmek neye bağlı? Çocuklar arılarda eğer polenle besleniyorsa işçi arı, arı sütüyle besleniyorsa kraliçe oluyor. Yani arılarda kraliçe olmak arı sütünü bulabilmeye bağlı. Eğer e, yavru arıya arı sütü veriyorlarsa bu yumurtadan çıktıktan sonra o kraliçe oluyor. Arı sütü vermedikleri de polenle besledikleri de işçi arı oluyor. Pekala bu olayın adı ne acaba? Evet. Evet. Bakın burada bu ifadeler yazıyor. Evet, modifikasyon. Modifiye etmek. Özellikle Ankara'da Şahin arabaları vardır. Bu Şahin arabaları gençler alır. Onların meraklıları vardır. Egzoz taktırır, ne bileyim cam taktırır, üstünü açar, bir şeyler yapar, yapar da yapar. Erkekler bu konuya biraz daha hakimdir aslında. Modifiye etmek kavramını eminim duymuşsunuzdur. Modifiye etmek, alıyorsunuz bir takım özellikler ekliyorsunuz. Bazı oyunlarda da oluyor bu. Çocuklar modifikasyon nedir? Biraz önce verdiğimiz örnekler modifikasyonla bir alakası var mıdır? Bakın şimdi. Canlılarda çevre etkisiyle meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliklere biz ne diyoruz? Bakın modifikasyon, kalıtsal olmayan değişiklikler. Kalıtsal değil. Ben mesela halter yaparsam, kas geliştirirsem, halter yapan bu e, sporcu kas geliştirmesi genlerine işliyor mu? Modifikasyon, kalıtsal değil. Onun çocuğu da dünyaya kaslı gelmiyor. O yüzden modifikasyonlar kalıtsal değil. Evet. Bakın şimdi. Modifikasyonda çocuklar bakın şu çok önemli. Genlerin yapısı değişmiyor. Genlerin işleyişi değişiyor. Bak çok önemli. Tekrar ediyorum. Modifikasyonda genlerin yapısı değişmiyor. Genlerin işleyişi değişiyor. Tamam.
Evet, modifikasyonlara sebep olan etkiler. Isı, ışık, besin, nem, basınç, yer, su. Bunlar modifikasyonlara sebep olan etkiler. Modifikasyonlar bizim dış görünüşümüzde meydana gelen değişimler. Kalıtsal değil. Genlerimiz değişmiyor. Genlerimizin işleyişi değişiyor. Modifikasyonlar nesilden nesile aktarılmıyor. Neden? Çünkü kalıtsal olmadıkları için. Evet, bakın kara hindiba bitkisi. Bunlar çocuklar sarıdır ve daha sonra böyle to- tohumları çıkar. Evet. Bakın ee, sirke sinekleri. Şimdi modifikasyon örnekleri var. Şimdi onlara geleceğim. Bakın çocuklar şimdi. on sekiz derece sıcaklıkta sirke sinekleri kanatları kıvrık oluyor. otuz dört derece sıcaklıkta doğan sirke sineklerinin kanatları düz oluyor. Sıcaklığın etkisiyle oluşan bu olaya biz ne diyoruz? Modifikasyon diyoruz. Bakın modifikasyon örnekleri var çocuklar. Mutasyon örnekleri var. Bunları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Sirke sinekleri modifikasyon. Arılar modifikasyon. Tamam. Evet. Işık olmadığı zaman çocuklar bazı bitkilerde klorofil oluşmuyor. Bitki beyaz renkli oluyor mesela, modifikasyon. İnsanların derisinin bronzlaşması modifikasyon. Evet. Kara hindiba bitkisinin daha değişirse kısa boylu, ovada ise uzun boylu olması modifikasyon. Ve diğer dersimizde modifikasyonla alakalı örneklere devam edelim. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Bu dersimizi burada bitirelim.